Herkese selamlar. Maviler Firar'da uzun süredir araştırmaları sonrasında yeni aldığı motosiklet aparatını nerede yaptıracak diye düşünürken Denizli İso Makina. Gerekli görüşmeleri Osman Bey'le yaptık. Kendilerine şahsınız adına çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim efendim. Ne demek.
Detaylı bilgiler verildi. Evet, bizi ikna etti. Geldik, gördük. Testlerini inceledik. Sonrasında taktırmaya karar verdik. Modelimiz MT3 olarak geçen katlanabilir. Normal hale indirdikten sonra yan tarafında tekerlekleri mevcuttur. Aparatından çıkardıktan sonra 90 derece 120 dereceye kadar açılım sağlayıp motorunuzu yükleyebilirsiniz. Ya da motorunuz üzerinizdeyken bizim mecbur arka kapıları açma zorunluluğumuzdan dolayı depo kısmımız, kasetli tuvaletimiz ihtiyaç bunu ortaya çıkarmıştı. Çok araştırdık. Doğru olduğuna inandık ve geldik. Pişman değiliz. Montajımız bittikten sonra arka stoplarımız, plakalık elektrik tesisatımızda buranın sayılı elektrikçileri Onur Bey tarafından montajı gerçekleştirildi.
Eyvallah.
Stoplarımız leddir, plakalıklarımız leddir, sinyallerimiz de kayar leddir. Aparatımız montaj esnasında kaynak kullanılmamıştır. Direkt Iveco şasisine özel delikleri hazırlanmış, civatalarla montajı gerçekleştirilmiş. Moto taşıyıcı aparatı da şasenin taşıyıcı aparatlarının üzerine oturtulmuştur. Biz çok memnunuz. Her şey bir yana bizi çok güzel ağırladılar. Yedik, içtik, artık gitme zamanı.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize, yüreğinize sağlık.
Murat abi çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Onur'um çok
Sağ olun.
Abi ne demek?
teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman abi.
İyi yolculuklar dilerim.
Maviler Firar'da her zaman araştıracak, doğru adresleri sizinle paylaşacak. İrtibat için İso Makina Osman Bey'le lütfen irtibata geçiniz. Ellerinde araçlarınıza göre, cebinize göre 5 paket moto taşıma aparatı mevcuttur. Bize uygun MT3 modeliyle sağ olsunlar ellerinden gelen fiyat anlamında da yardımcı oldular. En önemli noktayı atlıyorduk. TS belgeli olduğu için ruhsatı işletebiliyorsunuz. En önemli noktamız buydu arkadaşlar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.